Ben Göçveren Köyü muhtarı Reha Talha Erçoban. Efendim, biz çok göç verdik. Şehre de göç verdik, Avrupa'ya da göç verdik ama en çok Amerika'ya göç verdik. Herkes göçtü gitti derken köyde tek adam ben kaldım. Bakın açık konuşuyorum, varsın gidiyorlarsa gitsinler. Buralar boş kalmaz. Benim 51-52 baş koyunum var, 17 tane sığırım var. Ben onlarla mis gibi yaşar giderim. Kimseye ihtiyacım yok çok şükür. Son muhtarlık seçimi de kıran kırana geçti. Bir oy farkla muhtar oldum. Arka arkaya 13 seçimdir kazanıyorum. Bu konuda rakipsizim. Karşımda aday bulamıyorum. Burada muhtar benim ama karşımda muhalefet olmadığı için muhalefeti de ben yapıyorum. Mesela geçen meydanlara çıktım. Kendi kendimi protesto etmek için yürüyüş yaptım. Sonra kendi kendime biber gazı sıkıp tutukladım. Sonra da kendimi serbest bıraktım. İleri demokrasi böyle bir şey. Senden bir halt olmaz deyip köyden göçen eşime de geçenlerde mektup yazmıştım. Köydeki tek adam oldum diye. Belki pişman oldu, geri döner diye. O da cevap yazmış. Bakalım ne yazmış.
Ben sen tek adam olamazsın demedim. Adam olamazsın dedim.
Dönecek dönecek. Naz yapıyor, dönecek güzel.